Yorumlarda başımın etini yediniz. Z Fold 7 nerede, nerede, nerede? İşte burada. Heyecanınızı anlayabiliyorum. Ben de aşırı heyecanlıyım. Yıllardır bu telefonu bekliyorum arkadaşlar. Hatta millet Samsung'un eski katlanır telefonlarını eleştirirken bile ben bayağı seviyordum yani. Bence en iyi katlanır telefonlar falan diyordum. Adamlar şu an öyle bir cihaz yapmış ki bak lansmanda gördüm, aklım gitti. Ha, yalan yok, çok eleştirenler de oldu. Ben de birkaç haftadır kullanıyorum. Evet, birkaç hafta önce geldi telefon. Benim de eleştireceğim bazı noktalar olacak ama %99 olumluyum telefon hakkında, öyle söyleyeyim. Baştan anlaşalım yani. Hadi o zaman şöyle yalandan tekrardan kutumuzu kaldırıyorum. Öncelikle bizi Z Fold 7'miz karşılıyor. Nedendir bilmiyorum ama telefonu tablet gibi açık bir konumda yolluyorlar. Halbuki daha fazla yer kaplıyor. Muhtemelen bir sebebi vardır, anlayamadım. Şöyle bir paket çıktı. Bunun içinden ne çıkıyor bakmadım gerçekten. Zaten çok ince, ne çıkabilir ki? Sadece bir kablomuz çıktı. Bir tane sim kart iğnemiz çıktı. Bir de kullanım kılavuzumuz çıktı. Bu kadar. Kutuda başka bir şeyimiz çıkıyor mu? Bir dakika, unuttum. Evet, gerçekten de hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bu kadar yani. Telefon ucuz değil. Hatta piyasada alabileceğiniz en pahalı telefonlardan birisi, aramızda kalsın. Ama bu kadar para ödedikten sonra kutudan şöyle bir şey çıkıp elinize alınca ya iyi mi yaptık falan diye bir düşünüyorsunuz. Hani çünkü aldığın şey ele gelmiyor. O kadar ince ve hafif ki arkadaşlar. Biliyorum yok sponsorluk almış da abartıyor da falan da filan da. Abi ben bu telefonun lansmanına da gittim. Bir sürü YouTuber vardı. Bak oradan kapıdan giren herkes yok artık falan dedi telefonu eline alınca. Şimdi detaylı göstereceğim. Abartıyor muyum, abartmıyor muyum siz karar verin. Bu ne? S25 Edge. Biliyorsunuz Samsung bunu bayağı ince bir telefon yaptık diyerek piyasaya çıkardı ki gerçekten de öyle. Telefonun şöyle inceliğini göstereceğim. Hatta bunu başka bir telefonla da kıyaslayalım. Mesela ortalama bir iPhone'la kıyaslayalım arkadaşlar. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Yani sadece incelik olayı değil. Yani şöyle telefonu elinize aldığınız zaman bu da yok gibi hissettiriyor. İşte şimdi daha iyi anlıyorum. Aslında bence Samsung bu incelikle Z Fold 7'ye bir ön hazırlık yaptı. İncelik olayını o kadar abartmışlar ki dur ekran jelatinimizi de çıkarayım daha rahat bakalım. Bakın telefonu S25 Edge ile kıyaslıyorum. Ya bu nedir abi, dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya bilmesem S25 Edge'e kalın bir telefon diyeceğim. Bir de hepimizin kullandığı sıradan telefonlarla kıyaslayacak olursak <laughs> abi aradaki farka bak, bu ne? Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Ya şu telefonun hoparlörü inceliğinde falan. Kardeşim incelik ne işimize yarayacak tarzı yorumlar S25 Edge'e çok fazla gelmişti. Haklı olanlar vardır. Sonuçta herkes ince ve hafif bir telefon aramıyor olabilir ama Z Fold 7 için aynısını kimse söyleyemez. Çünkü Z Fold 7 bir katlanır telefon arkadaşlar. Bunun ince olması çok önemli. Eğer normal telefon kalınlığında olsaydı siz bunu katladığınız zaman cebinizde tuğla gibi bir şey taşıyacaktınız. Ve bu formu sayesinde bakın telefonu katlıyorum. Katlanmış hali aşağı yukarı normal bir telefonla aynı oluyor. Şu alt tarafında incecik bir tuş var. Bu tuş aynı zamanda parmak izi okuyucusu. Şöyle göstereyim, parmağımı tuttuğum zaman hemen açılıyor. Parmak izi niye ekran altında değil? Telefonu ince yapabilmek için tabii ki. Alan ince olduğu için elinizi tam ortalamanız lazım. Bak yanlışlıkla şu taraflara falan getirirseniz okumadığı da olabiliyor. Biraz alışkanlık gerektiriyor arkadaşlar. O yüzden ben Yüz tanıma sistemi de kullanıyorum. Bir dakika, S25 Edge de ince bir telefondu. Bunda neden ekran altı parmak izi okuyucusu var? Çünkü biraz daha odaklanmanızı istiyorum. Bakın bu ön tarafta ekran var. Bunun arkası da ekran. Yani iki tane ekranı hem bu alana sıkıştıracaksın, hem işlemci koyacaksın, hem oraya batarya koyacaksın, port koyacaksın, kameralar koyacaksın. Yani biraz zor. Bak telefonu şarj etmeniz gereken alanı gösteriyorum arkadaşlar. Type-C yerine baksana. Ya biraz daha ince yapılması imkansız gibi görünüyor. Çünkü Type-C kablosu telefonun kendisinden daha kalın. Ha şöyle yapılabilir. Bundan sonra kablosuz şarj kullanılabilir. Ya belki ileride daha ince yaparlar. Type-C port kaldırılır da o da çok iyi olmaz diye düşünüyorum ya. Kablosuz şarj teknolojisinin çok gelişmesi lazım. Bu arada merak etmeyin, kablosuz şarj duruyor. Yani ince diye onu çıkarmamışlar. Hatta beni şaşırtan ters şarj desteği de duruyor arkadaşlar. Yani siz buna kablosuz şarj olabilen başka bir cihazı üzerine koyduğunuz zaman o cihazı da şarj edebiliyor. Normalde bu telefonlarda olan genel problem şu ortada bir kat izi olması. Yani açtığın zaman sanki full ekran değil de ortasında iz olan bir ekranmış gibi hissettirmeleri olabiliyordu. Aslında uzun zamandır da bu problemi bayağı bir çözdüler. İşte bu telefonla birlikte ayrı bir seviyeye getirmişler. Zaten görüyorsunuz normal bir kullanımda ortada herhangi bir kat izi göremiyorsunuz. Göremiyorsunuzu geçtim. Çoğu zaman hissetmiyorsunuz bile. Çok çok hafif. Yani elimle gerçekten şöyle baskı yaparak gittiğim zaman ortada bir kat izi olduğunu hala hissediyorum. Özellikle de telefonu şöyle kapatıp bir anda açtığınız zaman bu durum daha da belirgin oluyor arkadaşlar. Hani nasıl ki bir kağıdı çok katlarsan açınca kat izi artar ya, katlanır telefonlar da biraz böyle. Gerçekten de katlı tuttukça oradaki kat izi artabiliyor. Ama ne kadar artarsa artsın bir rahatsızlık vermeyeceği ve görünmeyeceği artık ortada. Belki elinizle ufak bir hissedebilirsiniz. Bir de şöyle bak, ışığa yan taraftan tuttuğum zaman görüyor musunuz kendisini belli etmeye başlıyor. Bu da inanın bana telefonu kullanırken görmeyeceğiniz bir şey. Yanınızdaki kişi görüyor bunu. Siz görmüyorsunuz. Aslında bunun gelişmesi de garip. Bak telefon ince olduğu için kamera zor odaklıyor ya. Menteşesi hafif bir dışarı çıkmış gibi görüyor musunuz? Katlanır telefonlarda en zor kısımlardan birisi bu menteşe kısmı. Ve telefon inceldikçe buradaki menteşeyi yapmak daha da zor hale geliyor. Çünkü bunun aynı zamanda sağlam hissettirmesi lazım. Binlerce katlama bile yapsanız dayanıklı olması lazım. Ben aşırı derecede sert kullandım, kapattım ve inceliğine rağmen gerçekten çok güvenilir hissettiriyor. Böyle kırılacak bir şey gibi değil. Hatta bak laptop gibi belirli bir pozisyona getirip o şekilde de durdurabiliyorsunuz. Bu da bir nevi telefonu stand olarak kullanma imkanı oluşturuyor. Hatta bak tamamen katla, dış ekrandayken şu şekilde görüyor musunuz? Hala dış ekranda duruyor. Çünkü benim bunu aslında stand olarak kullanacağımı anlıyor. Bir şey izleyeceğim zaman bu ekranı kafama göre katlayabilirim arkadaşlar. Çoğu zaman yemek falan yerken bunu koyup şu şekilde kullandığım da oldu. Veya küçük ekrandan sıkılırsam tamamen açıp bir yere dayayarak kullandığım da oldu. Benim en sevdiğim olaya geliyorum. Bak şu şekilde katladığın zaman menteşe Tamamen dümdüz oluyor. Bu da eski katlanır telefonlarda yine bir problemdi arkadaşlar. Katlayınca şu aralarında sanki bir boşluk kalmış gibi oluyordu. Bunu da çözdüler. Tabii bu çok daha önceden çözülen bir problem. Yani ben hayatımda ilk defa bu kadar büyük katlanır telefon kullandığım için bu yorumlarda bulunuyorum. Bunun da bu kadar inceliğinin, güzel menteşesinin, kalitesinin, cartının, curtunun getirdiği dezavantajı var. Kamerayı koyacak yer yok. Bak buradan normal gibi görünüyor değil mi? Şimdi yan çeviriyorum. Kamera çıkıntısına baksanız arkadaşlar. Normal bir telefondan çok daha fazla kamera çıkıntısı var. Çünkü fiziksel olarak bu kameranın iyi olabilmesi için zaten lensin biraz daha uzakta durması gerekiyor. Çünkü büyük sensör koyuyorsun. Telefon kalın olunca neyse de bu kadar ince bir telefon yaptığın zaman mecburen lensi dışarıya koyabilmek için o çıkıntıyı arttırman gerekiyor. Cepte hissetmiyorsunuz. Çok güzel de masaya koyunca bak görüyor musun? Bayağı sallanıyor. Yani hayatımda incelediğim açık ara masada en çok sallanan telefon olabilir. Normalde bak nasıl olması lazım. Bak çok az, yani çok minimal sallanmalar olurken bu gerçekten de hiçbir şey yapmadan şu şekilde koysanız bile bir sallanarak duruyor. O yüzden bende bir refleks oluşmaya başladı arkadaşlar. Telefonu kullandığım süre boyunca hep masaya bu şekilde koydum. Bu da ekranı çizebilir diyeceksiniz. Ekran koruyucusu alarak bu problemi çözebilirsiniz. Yani öyle abartılacak bir problem de değil. Yine de objektif inceleme yapıyoruz. Eksisi varsa da söyleyeceğim. Muhtemelen çok kişi fark etmemiştir bile ama düzeltilen gerçekten hayati derecede önemli bir olay daha var. Ekranın boyutu. Bakın şöyle dışarıdan tuttuğum zaman gerçekten de normal bir telefondan farksız görünüyor. Ama Samsung nedense önceki katlanır telefonlarında bu ön taraftaki ekranı daha ince yapıyordu. Ve aşırı uzun ince bir telefon kullandığınız için normal hissettirmiyordu. Sürekli açarak kullanmak istiyordunuz. Şimdi bunu büyütmüşler. Dolayısıyla sen telefonu hiç açmadan bile normal bir telefondan farksız olarak kullanabiliyorsun. Hala normal bir telefonla birebir aynı diyemem. Çok dikkatli bakın, yine de biraz daha ince. Yani çoğu kişi fark etmez bile. 21'e 9 formatında yapmışlar. Mesela bu 6.5 inç ise bu 6.7 inç falan. Bunun getirdiği bir avantaj da var. Telefonun tek elle kullanımı inanılmaz rahat arkadaşlar. Çoğu zaman tek elle şöyle yazılar yazabiliyorsunuz. Ekranın solundan sağına tek elle ulaşabiliyorsunuz. Ve çift el kullanmak istediğiniz zaman anında tablet moduna geçip şu şekilde, bak çift elle de yazması çok kolay bu arada. Şöyle ekran parlaklığımızı kısayım. Çift el modunda takılabiliyorsunuz. Şimdi kalite konusunda da kafalarda soru işareti olabilir. Hani çok fazla ekran olduğu için çözünürlük, hertz falan düşük müdür? Alakası bile yok. Şöyle söyleyeyim, buradaki ekran Dynamic LTPO AMOLED 2X. Tamam, teknik terimleri boş verin. Yani bayağı AMOLED kaliteli bir ekran. Bildiğiniz normal amiral gemisi panel kullanılmış. Üst seviye 120 Hz. Gorilla Glass Ceramic 2 koruma falan hepsi var. En önemlisi de 422 ppi piksel yoğunluğu var. Bu da ne demek arkadaşlar? Gerçekten de çok net demek. Pikselleri göremiyorsun demek. Yani hiçbir bahaneniz yok. Bu ön taraftaki ekran bildiğiniz amiral gemisi bir ekran. Gelelim İç kısımdaki ekranımıza. Bu da yine aynı teknolojilere sahip. Hatta HDR10 Plus desteği var. Fakat piksel yoğunluğumuz 368'e düşüyor. Çok bir fark hissetmiyorsunuz. 368 ppi'de büyük ekran için oldukça yüksek bir değer. Yine görüyorsunuz incecik çerçevelerimiz var ve 2600 nit maksimum parlaklık seviyelerini görebiliyor. Telefon bu haliyle 8 inç oluyor arkadaşlar. Şu haliyle de 6,5 inç oluyor. Onu da belirteyim. Peki gündelik kullanımda bu ekran boyut farkını hissediyor musunuz? Vallahi ben kullandığım süre boyunca iliklerime kadar hissettim. En basitinden multitasking dediğimiz çoklu işlemleri bu telefonda tablet gibi yapabiliyorsunuz. Tabletten pek de bir farkı yok. Mesela bir yandan böyle YouTube'da gezinirken bir yandan yan tarafta hangi uygulamayı indireyim diye gezinebiliyorum. Tabii kimse böyle saçma bir şey yapmaz da. Örneğe takılmayın. Herhangi iki işlemi aynı anda yapabilirsiniz. Şöyle boyutlarını ayarlayabilirsiniz. Bunu normal bir telefonda yapsaydın nasıl olacaktı? İşte böyle olacaktı yani. Bak şundan şuna geçiyorsun abi, aradaki fark yani arkadaşlar tartışılmaz bile. Tabii bunu istediğin kadar abartabilirsin. Etrafa istediğin boyutlarda, istediğin şekillerde bir sürü pencere açarsın. Eğer mesela telefonda iş yapıyorsan bir yandan not alıyorsun, bir yandan video izliyorsun, bir yandan yazı yazıyorsun benim gibi. O zaman zaten bu başlı başına bulunmaz bir nimet. Normalde bu işlemleri yapmak için tablet götürmen lazım yanında. Aha telefon. Bak bu yetiyor. Hadi diyelim çoklu işlemlerle hiç işin olmuyor. E tamam, yine büyük ekranın çok fazla avantajı var. Mesela bir şey izleyeceğim. Önce normal şöyle telefon olarak kullanıyorum. İzliyorum, yorumlarda geziyorum. Bak Fold 7 nerede yazmışlar gene ya. Neyse çekiyoruz şu an, sıkıntı yok. İzlerken bir anda şöyle açtığın zaman <laughs> İnanılmaz ya, bu olaya bayılıyorum bak, hala var ya aşırı derecede eğlenceli bir şey benim için. Yani videoyu şöyle izleyip yorumlarda gezinirken bir anda böyle bir şeye dönüştürmek ve bunu cebinize sığan ince bir cihazla yapabilmek hakikaten çok güzel bir olay. Tabii çoklu işlem yapmayacağız dedik. Mesela tam ekran yapalım bu halindeyken. Şöyle tam ekran izliyorsun. Bakalım ne kadar fark oluşacak. Açtım, dur tam ekrandan çıktık yanlışlıkla. Evet, tam ekranda bile aradaki fark gene de ciddi anlamda var. Ve bir de eğer video uygunsa şöyle büyüttüğün zaman bambaşka bir seviyeye geliyor. Hatta katlanır telefonların avantajlarından faydalanıp bak şu şekilde izliyorsun mesela videoyu şöyle kontrol edebilirsin. Bir yandan böyle yorumlarda gezinebilirsin. Yani ikinci ekranı kullanabileceğin çok çok fazla alan var. Hepsini tek tek anlattırmayın bana. Benim için tabii ki de ikinci ekranı en güzel kılan olaylardan birisi oyun. Ah, uzun zaman sonra ilk defa telefondan oyun oynamaya başladım. Bak ilk defa telefonlardan aldığım oyunlardan keyif alıyorum. Tamam, çok güzel oyuncu telefonları inceliyoruz ama büyük ekranın keyfi çok başka oluyormuş arkadaşlar ya. Ve aslında adı oyuncu telefonu olmasa da canavar gibi bir makine. Bak hiç teknik dataya böyle aşırı derecede inmeyeceğim. Tek bir şey söyleyeceğim. Snapdragon 8 Elite. Bitti. Bu kadar. Android'in en güçlü işlemcisi arkadaşlar. Bu işlemciyle aklına gelebilecek her oyunu en iyi şekilde oynayabiliyorsun. Bak oyuna girdim. Normal bir telefon gibi başladık. Şöyle hatta grafik ayarlarımıza da bakalım. Her zamanki gibi akıcı modda Ultra aşırı FPS'te oynuyorum. Ultra aşırı ne demek? 120 FPS. Ekranımız da 120 Hz. Gayet güzel oynuyorsun. Bu arada kapak ekranı deyip geçmeyin. 21:9 formatında bir ekran. Bayağı oyun telefonu için ideal bir değerden bahsediyoruz. Bu şekilde oynarsın ya. Hiç sırıtmaz ki Snapdragon 8 Elite sağ olsun, FPS en ufak şekilde düşmüyor. Fakat bunlar sıradan. Biz neye bakacağız arkadaşlar şu an? İşte tam da bu olaya bakacağız. Görüyor musunuz? Anında telefon bu büyük ekrana adaptasyon sağladı. Oyunu açıp kapatmanıza falan gerek yok. Direkt büyük ekrana geçtik ve denize düştük ya, ne alaka? Çok erken atladık galiba. Dur çıkayım şuradan. Oyunu artık bu büyük ekrandan yine 120 FPS. Çözünürlüğümüz yine gayet yüksek. Bu şekilde oynuyorum. Yani bu resmen nasıl desem galiba cebine atabileceğin mobil anlamda en iyi telefon oyun deneyimi falan olabilir. Dediğim gibi en iyi oyuncu telefonu olduğu için falan bunu söylemiyorum. Kabul edelim arkadaşlar, bu boyutlara yakın bir oyunu ancak tabletten oynayabilirsiniz. Kimse de cebine tablet atmıyor. Tableti taşıman için çanta falan gezdirmen lazım yani yanında en iyi ihtimalle. Bunu cebine atıyorsun, oyununu bu şekilde oynuyorsun. Acaba büyük diye konforsuz mudur falan gibi düşünmeyin. Cihaz çok hafif olduğu için büyük bir ekran olmasına rağmen işte tek elle bile eliniz ağrımadan tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok ergonomik olmasını sağlıyor. Sağda solda oynuyorsundur. Millet bakıyordur. Belki rahatsız oluyorsundur ekran büyük diye. O zaman ne yaparsın? Hemen şu şekilde katlayıp, ne oldu lan bir dakika, <laughs> görüntünün normale dönmesi biraz sürüyor. Şöyle normal olarak oyununa devam edebilirsin. Yalnız tabii büyük ekrana alıştığın zaman tekrardan buna dönmek istemiyorsun ya. İşte böyle bir dezavantajı var arkadaşlar. Katlanır telefonların bu güzelliğini bir kere tattığınız zaman bir daha normal bir telefona geçmeniz biraz zor. Ha, sevmeyenler de olabilir illaki, anlayabiliyorum. Herkes büyük ekran sevmek zorunda değil. Ama özellikle bazı oyunlar var ki gerçekten de büyük ekranda olmadan olmuyor. Mesela ben normalde sadece tabletten oynayacağım türde oyunları size göstereceğim. Satranç, bilardo, belki bir basketbol oyunu. Neden? Çok basit. Bak satranca giriyorum. Öylesine bir maç başlattım. Yani şöyle oynayasın gelmiyor. Bu ne abi? Taşları göremiyorum. Gözüm ağrıyor. Ama sen bir anda buna geçtiğin zaman hakikaten ne oynamak istiyorsun. Özellikle artık mobil oyunculuk da gelişiyor. Böyle konsollarda oynanılabilen oyunlar. İşte bir GTA San Andreas gibi mesela katlanır telefonlar için gerçekten çok avantajlı. Normalde GTA gibi bir oyunu muhtemelen oyun konsolum olmadan oynamam. Ama işte böyle oynarım arkadaşlar. Buna hayır demem. Bir de özellikle yanında bir gamepad varsa bunu koyacaksın karşına uçakta falan. Resmen ufak çaplı bir oyun konsolu gibi takılacaksın. En merak edilen sorulardan birine geleyim. Telefon ısınıyor mu? Isınıyor çünkü Samsung normalde kullandığı soğutma teknolojilerinden farklı bir soğutma teknolojisi kullanmış telefonu daha ince yapabilmek için. Tabii ki gündelik kullanımda ısınmıyor ama telefonu zorladığınız zaman özellikle şu kısımlarda ısınma hissediyorsunuz. Ha, bu kısımlar da eline değmiyor bu arada şu şekilde kullanırken. Performansı da pek düşürmüyor. Yani ne kadar ısınırsa ısınsın ben telefonun performansının düştüğünü görmedim. İnce olduğu için işlemciye daha yakınsın. Eline değdiği zaman ısıyı daha fazla hissediyorsun sadece diğer telefonlara nazaran. Bu da dediğim gibi çok da bir problem Şahsen bana oluşturmadı. Ama internette birçok kişinin haklı olarak eleştirdiği bir durum var. Telefonun bataryası. Maalesef S25 Edge'de de aynı eleştirileri almışlardı. Çünkü ince olduğu için Samsung bataryayı küçültüyordu arkadaşlar. S25 Edge'de bu değer 3900 mAh, Z Fold 7'de ise 4400 mAh. Bu bir katlanır telefon. Sonuçta sen bunu büyük ekranda kullanıyorsun. Büyük ekran demek daha fazla batarya harcaması demek. O yüzden ister istemez kafalarda soru işareti oluşuyor. Bunu çok iyi anlıyorum. Ve çıkıp da burada gereksiz savunmaya girmeyeceğim. Sadece kendi deneyimimden bahsedeyim. Telefon benim kullandığım kadarıyla bir günü rahatlıkla çıkarıyor arkadaşlar. Ben günün yarısında şarjının bitmesi, yetişmemesi gibi bir problemle karşılaşmadım. Çünkü mevzu sadece kağıt üzerinde yazan değerler değil. Samsung'un buna yaptığı optimizasyon da önemli. Bataryasını ne kadar verimli kullanabiliyor. Bunlar da önemli. Bunu adamlar güzel yapmış ki bu bataryayla telefon gerçekten de yani şu haliyle büyük ekranda da kullansanız bir günü çıkarıyor. Ki birçok kişinin çok fazla değinmediği ama bu telefonun çok iyi yaptığı, hatta belki de en iyi olduğu bir konu var. Bak söyleyince şaşıracaksınız. Birçok kişinin aklına gelmediğine eminim. Hoparlör. Kardeşim amiral gemisi telefon tabii ki de hoparlörü iyi olacak deyip geçmeyin. Çünkü istediği kadar amiral gemisi olsun, sen bu kadar ince bir telefon yapınca hoparlörü nereye koyacaksın? Ki bugün en pahalı katlanır telefonda bile en çok eleştirilen nokta buydu arkadaşlar. Yani mükemmel bir ekran var ama incecik yere incecik bir hoparlör sıkıştırdıkları için sanki 1 dolara Çin'den aldığın bir şeyle film izliyormuşsun gibi hissettiriyor. En azından benim izlediğim videolarda öyle olduğunu söylüyorlar. Fakat bunu da Samsung nasıl yapmış bilmiyorum. Bak şöyle göstereyim. Hoparlörler yine çok ince. Buna rağmen çok iyi bir hoparlörü var. Birçok telefonla gerçekten de kapışacak seviyede. Bak şöyle telifsiz bir müzik açacağım. Güzel, güzel. Tabii ki de bundan çok daha iyi hoparlörlere sahip telefonlar var. Sesi yükseltince illaki basta kayıplar da oluyor. Bunları kabul ediyorum. Bu incelikteki bir katlanır telefona göre değerlendiriyorum arkadaşlar. Muhtemelen alanında en iyi hoparlör olabilir. Ve o stereo hissiyatını da çok iyi veriyor. Bu da ne demek oluyor? Sen bununla bir film izlerken görüntü güzel, sesi de güzel bir şekilde duyuyorsun. Bu önemli bir detay. Gerçekten kalitesiz bir hoparlör olsaydı birçok kişiyi üzerdi. Biliyorum çoğu kişi için en önemli noktalardan birisi kamera. Öncelikle bol bol kamerası var arkadaşlar. Bak 1, 2, 3, 4 ve bir tane de içerisinde 5. Eskiden Z Fold'larda burada bir kamera boşluğu yoktu. Bunun da sebebi ekran altı kamera teknolojisi kullanıyorlardı arkadaşlar. Artık onu bırakıp bayağı normal kamera deliği koymuşlar. En önemli sebebi kaliteyi arttırmak. Çünkü ekran altı kamera teknolojisi maalesef o kadar da gelişmiş değil. Tabii ki de şurada mesela ten rengime baktığım zaman kusursuz olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani amiral gemisi bir ön kamera performansı yok. Bunu şöyle Göreceksiniz? Görüntülü görüşme. Yani görüntülü görüşmelerinde fazlasıyla işini görecektir. Zaten iç tarafta bulunuyor. Dolayısıyla büyük ekranda bu görüşmeleri yapabilirsin veya alıp şöyle laptop modunda falan yapabilirsin arkadaşlar. Bu arada bak şöyle laptop gibi de kullanabiliyorsun. Hatta bak kamera moduna gelelim. Benim en sevdiğim özelliklerden şu haliyle bir fotoğraf çektiğin zaman anında fotoğrafı buradan görüp müdahale edebiliyorsun. Hani normalde bir fotoğraf çekersin, galeriye girip kontrol edersin ya, bunda öyle bir şey yapmana gerek kalmıyor. Mesela bak arka kamerayı da açacağım. Şuraya geliyorum. Diyelim ki bir fotoğraf çektim. Hop yan tarafa attı. Bir daha yan tarafa attı. Sonra bunlardan istediğimi alabilirim. Beğenmediğim olursa tek seferde şu şekilde silebilirim. Neyse ön kameraya tekrardan dönelim. Yani buraya delik açılması iyi mi kötü mü artık bunu siz karar vereceksiniz. Kamera kalitesi için iyi ama ekranda sonuçta bir delik gibi oluyor. Öncekilerde full ekran deneyimi vardı. O açıdan kötü. Zaten küçücük bir nokta yani. Çok da dikkat dağıtmıyor. Bir de burada bir noktamız var. Dur şöyle açayım. Hatta şöyle bir fotoğraf da çekeyim. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama renk tonu falan içteki kameradan biraz daha iyi gibi. Ha ben bunu kullanır mıyım? Kesinlikle hayır. Neden? Çünkü aslında bunun bence gerçek ön kamerası bu değil arkadaşlar. Bakın cihazın hemen arkasını çeviriyoruz. Ne dedik? 3 tane kameramız var. Bunlardan birisi ana kamera. 200 megapiksel Samsung'un bildiğimiz amiral gemisi kamerası burada kullanılıyor. 4K, 8K, 60 FPS video kayıtları falan, yani üst seviye bir kamera. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Geniş açı ve telefotolar S25 Ultra kadar iyi değil. Yani en basitinden bunda 3 kat optik zoom seçeneğiniz bulunuyor. S25 Ultra <laughs> ayrı bir seviye. Neredeyse o telefonla ayı çekiyorsun. Burada önemli olan detay ana kamera bence. Çünkü ana kameranın bu kadar kaliteli olması aslında birçok kişi için gayet yeterli. Çünkü fotoğraflarımızın %90'ını ana kamerayla çekiyoruz. Eğer çok yakınlaştırma veya işte geniş açıyı kullanmıyorsan S25 Ultra'dan bir fark hissetmiyorsun. Şöyle göstereyim. Bak bunu 200 megapiksel modunda da değil, direkt 12 megapiksel modunda çekmeme rağmen ya görüntü gerçekten de oldukça güzel. Bildiğiniz amiral gemisi kalitesinde. Beni şaşırtan 3 kat optik yakınlaştırma da oldukça güzel görünüyor. Yani telefoto kamerası da aslında kaliteli. Sadece dediğim gibi neyle kıyasladığınıza dikkat etmeniz lazım. Şöyle 30 kat yakınlaştırmalara girdiğim zaman ister istemez kalite düşmesini hissedebiliyorsunuz. Aslında ciddi bir gelişme var. Eskiden katlanır telefonlara böyle amiral gemisi kameralar falan koyulmuyordu. Ama dönüp dolaştırıp lafı getireceğim nokta, siz bu arka kamerayı aslında telefonun ön kamerası olarak da kullanabiliyorsunuz. Telefondan çok fazla vlog tarzı bir şeyler çekiyorsanız ve sırf kaliteli olsun diye hep arka kameranızı kullanıyorsanız bunda hayat kurtarıcı bir şekilde sol üstteki selfie moduna basıyorsunuz arkadaşlar ve telefonu açtığınız zaman artık bak şöyle göstereyim. Arka kameramız zaten burada. Bunu ön kamera olarak kullanabiliyorsun. Yani herhangi bir çekme zorluğu yok. Ağırlık falan da oluşturmuyor. Dediğim gibi çok hafif. Hatta tam tersi avantajı bile var. Şöyle yatay videolar çekecekseniz mesela rahat bir tutuş pozisyonunda hani ekranı öne gelen vlog kameraları olur ya, onlar gibi çekim yapabiliyorsunuz. Bak şöyle bir selfie çekeceğim. Bu kalitesine ön taraftaki ekranımızdan bakalım. İşte bu Bambaşka bir seviye arkadaşlar. Ya bugün en pahalı telefonda bile şu ön kamera kalitesini alamayacaksınız. Ya telefonla ilgili fark ettiğim tüm artıları, eksileri objektif bir şekilde anlattım. Fakat benim fark etmediğim ve internette birçok kişinin eleştirdiğini gördüğüm bir eksiği daha var. Ona da değinmeden geçmeyelim. Kalem desteği arkadaşlar. Namı değer S Pen. Biliyorsunuz Samsung'un amiral gemisi telefonlarında olmazsa olmazı, böyle çizim yaparsın, her türlü işte kullanırsın. Maalesef bunda bu desteği kaldırmışlar arkadaşlar. Özellikle Z Fold'u sırf kalem desteği için alan da bir kitle varmış. Bu kitle bayağı bir üzgündü internette gördüğüm kadarıyla. Ya hak da verebiliyorum çünkü sonuçta bu büyük bir ekrana dönüşüyor ve kalem olsa gerçekten etkileyici olabilir. Benim hayatımı çok da değiştirmedi. Muhtemelen Samsung'da bunu birçok kişi kullanmıyorsa ya kaldıralım, telefonu daha ince yapalım demiş. Yani S Pen'i artık yavaş yavaş kaldıracaklar gibi hissediyorum. Bu özelliğini sevenlere de üzücü bir duyuru. Gönül rahatlığıyla artık katlanır telefonların formunun oturduğunu söyleyebilirim. Artık bunun üzerine ne yapacaklar? Daha fazla batarya, daha iyi bilmem neler, daha iyi hoparlörler falan filan. Ama form bu arkadaşlar. Muhtemelen çok da değişmeyecektir bundan sonra. Ben bayıldım. Siz neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazın diyorum. O zaman artık kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.